Baksana ya.
Evet, yine her zamanki gibi Hisar'dan ayrılıyoruz. Bugünkü hedefimiz yine Çinekop. Bir misafirimiz var. Erkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sevgili kardeşimiz, arkadaşımız.
Sağ ol.
Tanıtmaya gerek yok artık herhalde.
Merhabalar. Merhabalar.
<laughs> Cahit Acun. Abim Burak Karadeniz.
Merhaba, merhaba.
Evet abi, söyle bakalım neler yapacağız bugün.
Bugün hedefimizde önce istavrit var tabii.
Hedeflerimiz ne?
Çinekop'u yakalamak için, sarı kanadı yakalamak için. İstavrit de yapacağız tabii eve götürmek için. Biraz istavrit çok lezzetli çünkü hakikaten. Daha sonra yemlerimizi kesip sarı kanadı atıp arkadaşlarımıza güzel bir sunum yapacağız.
Hadi bakalım inşallah. Rast gelsin. Erkancığım rast gelsin.
Rast gelsin.
Amin.
Rast gelsin.
Oo, hava çok güzel bugün ya.
Gördün mü? Nasıl geliyor?
Kaymak gibi bir deniz arkadaşlar. Göstermek istiyorum size.
Şuraya göstersene.
Gösteriyorum. Ve bakın köprünün bir kısmı gözüküyor.
Dibi göster.
Bir kısmı gözükmüyor. Sisten dolayı.
Şuradan dibi göster.
Ve deniz bayağı temizlenmiş gözüküyor artık. Bunları görmek gerçekten çok sevindirici tabii.
Evet.
Şu boğazın güzelliğine bir bakın arkadaşlar.
Böyle iyi de.
Evet, iyice sis bastı. Bakın köprünün altından geçtik. Köprünün bir kısmı gözüküyor. Bir kısmı gözükmüyor. Cahit abi tam balık havası değil mi bu?
Evet.
Sis var.
Sis ve sarı kanat havası özellikle. Zannediyorum çok güzel balıklar alacağız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah inşallah.
Yalnız
Şu anda bir doğa olayı görüyoruz. Sisin denizden nasıl çıktığını, o buharlaştığını görüyoruz. Çok enteresan şeyler görüyoruz. Ama gerçekten çok güzel.
şu anda sisin tam içinde gidiyoruz.
Nasıl?
Başka bir balıkçı arkadaş ile birlikte. Her zamanki gibi <clears throat> Cahit abi yemimizi tutmaya başladı.
Ben de çinekop şey aldı. Çinekop aldı en altta bak. Gördün mü? Elindeki çinekop.
Evet. Bayağı derin galiba Cahit abi.
Derin.
Baş.
Abi şunları ayrı yere, şeyleri ayrı yere koy.
Ay biraz gele.
Şöyle. Aslında şuraya bir tane çubuk gibi bir şey yapsak güzel olur mu?
Bunların kapağını
<laughs> Eyvallah.
Ama iğnelere dikkat et, çok kötü giriyor ele.
Evet.
Evet, iğnelere çok dikkat edin.
Çıkmıyor yani, çok şey.
Ha sen.
Öbür taraftan çıkarız.
Yok ya, bu taraftan da çıkmıyor. Çok ufak iğne. Dün Cahit'in girdi, penseyle çıkarttık yırta yırta. Benim girdi yırta yırta elimi öyle iğne.
Hadi ya.
Vallahi.
Erkan'cığım gel istersen sen.
Ver Erkan tutsun ya.
Gel biraz. Çok istavrit var ya.
Doldur doldur.
Çok istavrit var ya.
<clears throat> Yeme ihtiyacımız olacak. En kötü istavrit yeriz ya.
Nasıl lezzetli biliyor musun ya?
Çok lezzetli.
Çok lezzetli oluyor istavrit.
İstavriti tamamlayalım abi biraz da.
Evet, Erkan çalışıyor gördüğünüz gibi. Kardeşimiz. Hadi.
Tamam topla.
Bir çinekop 6.
Geldi mi kopartır onu. İğneyi.
Geldi mi Erkan?
İşte bir koydum.
Geldi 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 geldi.
6 2 0 koydum.
Hop.
Baba.
Aa, yardım etsene Cahit abi.
Ver sen bakayım bana. Aa, dur dur yavaş. Yavaş çekme. Kalsın.
Livarı açsana.
Çek.
Cahit'ciğim. Livara kapağına.
Evet gördüğünüz gibi hep iğne iğne böyle geliyor istavrit. Aşağısı et yığını.
Evet abi, doğru söylüyorsun ya.
Aşağısı et yığını.
Çalışmaya başladın üstadım.
2 2 2 dedim.
Beraber değiliz değil mi Cahit?
Hayır anne beraber. Belki 3 de olabilir.
Ne diyorsun?
Evet.
Burada da yemlerimiz. Bir yandan yem çıkıyor. <laughs> Bir yandan balığımız, çinekopumuz, güzel sarı kanatlarımız çıkıyor.
Bir de daha buradaymış ya.
Aykırı gelmişti abi ondan.
Kafadan mı girmiş?
Aykırı yakalanmış. Ama şey, sarı kanat.
Ha iyi. Oo iyi evet. Maşallah.
Evet, Burak üstadım aldı.
Kardeşim güzel balık mı?
Fena değil ya.
Hadi Erkan. Çak bir tane.
Bekliyoruz. Şimdi vuracak. Geliyor.
İnşallah. Hadi bakalım. Bayağı derin ya. Dikkat ediyor musun?
Oo
Ver.
Bir yol ver abi.
maşallah maşallah.
Abi yol ver abi.
Dur alsın şeyi de.
Var mı Erkan?
Üst üste de karışmasın bunlar.
Yok.
Geleyim mi Burak? Güzel balık yalnız. Değil mi Burak? Gelen.
Evet. Yemez öyle.
Alttaki yemi düzelt.
Evet, Erkan kardeşimize de Boğaz'da çinekop tutturduk.
İğneyi geçsene.
Mutlu musun Erkan? <laughs>
Süper süper.
Nasıl çıkıyor bu abicim ya? Aa maşallah hadi. Dur öyle tut.
Güzel güzel.
Haydi rastgele.
Hadi rast gelsin Erkan.
Rast gelsin.
Sağ ol sağ ol.
Hangi yemi bunu takıyorum işte.
Bir gösterir misin abicim balığı? Evet, Erkan kardeşimize bir balık daha geldi.
İkinci. Cinekop küçük. Bu mevsimde yaz gibi.
Evet, hava çok güzel sahiden ya. Sis dağıldı. Nefis bir güneş var. Oo maşallah maşallah maşallah.
Maşallah.
Gel.
Şu anda <laughs> kardeşime bir balık geldi. Evet, Burç Karadeniz hem bisküvit yiyor hem balık tutuyor. <laughs> Ya. Evet. İşte şu ne kadar zevkle çekiyor. Bu da yanında da Cahit Acun oturmuş bisküvit yiyor.
Bırak Cahit Hoca'nı ya.
Hiç çalışmıyor. Hiç çalışkan bir insan değil. Şimdi kardeşim çok güzel şu anda bir çinokovu almak üzere. Evet. Çok güzel çalışıyor. Çalışıyor.
Bir bize yakışmaz abi.
Oh, <laughs> maşallah maşallah.
Büyük, görün büyüklüğümü.
Maşallah.
Görün büyüklüğümü.
Bir bize yakışmaz abi.
Maşallah maşallah.
Wow. Benim adım Cahit Acun.
Yavaş konuş yavaş.
Ya Allah.
Evet.
Abicim sağ ol.
Gece 1'e kadar uğraştım işte.
Bu da
Çok büyük bir zevk benim için şu anda.
Cahit kardeşimin yaptığı takım bu da.
Bak kardeşim takdir etmesini bilir ama.
Evet, kemerisini verdi. Evet, çok güzel yemleri.
Abi hakkını verelim Cahit abi.
Evet, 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 evet.
Maşallah.
Evet, Cahit kardeşime geldi balık. Yine çinekop çekiyor. Şu suratındaki mutlu ifadeye bakın ve de ne kadar sakin bir şekilde işi bitiriyor. Hadi bakayım.
İyi ısındı ha.
Hava da bu arada yaz günü gibi oldu. Maşallah var. Bir hayli de seyircimiz var. Evet. Şu anda çok güzel kardeşim çekmekle meşgul. Evet. İki tane geldi bu sefer.
Oo maşallah. <laughs> Zevke bak. Zevke bak zevke.
Tabii şu anda kardeşim en çok sevdiği balığı tuttuğu için zevkten 5 köşe mi diyeyim, 16 köşe mi diyeyim bilemiyorum.
Evet.
Abim de aldı.
Bir ayağına
Zevkle çekiyor. <laughs>
Güzel tabii ki. Hava güzel. Yem bol.
Evet.
Arada bir de balık geliyor. Bundan daha büyük mutluluk var mı ya?
Erkan sana vurmuyor mu? Niye vurmuyor sana?
vurdu demin de bir iki alamadım.
Ya çok istavrit vuruyor, anladın mı? Böyle, ona göre öyle şey yap.
<laughs> Doğru olabilir.
İstavrit gibi vuruyor kerpe. Üçlemiş miyim iki mi?
Şey geliyor hafif.
Al geri mi alayım ne yapalım?
Öyle gelir de şey yok. Sen ona bakma. İkili abi şaşmaz diyoruz.
Vur maşallah.
Biri nasıl?
Güzel hem de iri balıklar.
Çok puş derim. Açsana.
Getir ver bana istersen onu. Var iğnesi şey değil mi? Bırak.
İğneler hiç affetmiyor ha.
Ya affetmez tabii.
Sağlı sollu sağlı sollu çalışıyor arkadaşlar.
Hadi Erkan.
Beni aşağı çekmesin. Bir tane var öyle kılıç balığı yakalıyor adam. Beline bağlamış. Kılıç onu aşağı götürdü.
Yapma ya.
Komple adamı aldı denize.
Atla kes, ben hem dümene bakıyorum hem şey yapıyorum. At. Ama
Abi bayağı güzel balık var ya.
Ama eline dikkat et.
Burç.
bak tek ya taktıklarımıza geldi.
<laughs> Güzel balık var.
Evet evet.
Hiç Cahit tek tek tak. Uğraşma. Daha güzel oluyor, şak şak gibi oluyor.
Yok yok yok.
Erkan
Yok yok, ufak yem gelirse öyle yap.
Tamam, ufak bir oraya taksan.
Biri alttan biri üstten girmiş.
göster bakalım balığı.
Bozulunca atma şeyi. Öbürünü. Tamam mı?
Kan gövdeyi <laughs> götürdü.
Öyle sanırım.
Ya.
Şimdi abimin takıma laf ediyorsun ama gördün mü?
Bakacağız kaç tane olduğuna.
3 tanesi şans.
Büyük ihtimalle 5 falan. <laughs> İri balıklar.
Maşallah var havanın. Hava çok güzel. Balıklar güzel. İnsan bundan başka ne ister Cahit? Yok mu Erkan?
En çok sevdiğim olay ya.
Senin olta teknenin altından geliyor. Vurdurursan tekne balık kaçar. Dikkat et.
Kaç tane var görüyor musun ha?
Abi hiç konuşma.
Maşallah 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 maşallah.
Hiç konuşma hiç. Hiç takıma laf etme. <laughs>
Ama bunlar ufak. <laughs>
<laughs> Birinin de gözü sakat.
Abi yemlerde işte. Yemlerde diyorum abi, yemlerde. Abi çok güzel balık var. Bu bugünkünden daha güzel, ben size söyleyeyim.
Ters dönüyoruz.
Ne oldu ya?
Yok. Değil.
Hı?
Değil mi? Gayet de güzel. Hayvan geziyor. Bir giriyor balığın peşinden. O arada langır lungur geliyor. Ondan sonra tekrar şey yapıyor.
Kayıt yapalım dedik, balık gitti ya.
Yapma ya.
Çalınmanı falan çekeyim diye. Heh, geldi.
Kardeşim.
İki mi abi?
Vallahi gidiyor. Bir olsun benim olsun.
31-32 sene değil mi?
<laughs> İki olursa iyi.
Arkadaşlığımız 32 sene, 31 sene mi ne oldu? Vallahi.
Geliyor, geliyor.
Öyle bir arkadaşlarımız var işte. Şu silahşörler ya. Şu çekişteki nefası da bakın. Kardeşim güzel balık mı?
Fena değil ya.
Yok, güzel güzel. İkisi de güzel. Süper.
Az kalmış şurada.
Ha.